Zombie Apocalypse.
Selam arkadaşlar, ben Sefa. Arkadaşlar bugün abi e, M S P'de olan fake fotoğrafları inceleyeceğiz gençler. E, abi videoda sen videoya selam. Az kardeşim arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi kız saat kaçta aktif arkadaşlar. Bakın sabah saat altı buçuk neredeyse. Yani arkadaşlar ben bu saatte video çekiyorum. Soracaksınız neden abi bu saatte video çekiyorsun arkadaşlar? Çünkü okulum açıldı benim, meslek lisesi olduğum için. Yani arkadaşlar fuck life, yapacak bir şeyimiz yok. Okulumuz açıldı maalesef arkadaşlar. Ziya Selçuk'un buradan e, elinden öpüyorum diyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse hemen abi şuradan bunu çevirelim. Ondan sonra bakalım kaç gelecek. Ondan sonra fotoğrafları inceleyelim. Gençler bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın ve yoruma M S P adınızı yazın abi. Aranızdan dediğim gibi beş kişiye ee, tep, tep değil de arkadaşlar ne verecektim ben? Ha, istek listesini falan alacağım. Dediğim gibi yeniden hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar o zaman bir fotoğraflara gelelim bakalım. Şimdi niye atan azı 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 kardeşim kaç tane attın? Bir tane atman lazım. Adam bir sürü fotoğraf atmış, bak ne yapmış? I G M G I G vermiş. Tövbe tövbe arkadaşlar, biz en çok satana bakalım. Onlara ayıp şeyler. Şimdi bakıyoruz. Ee, bunlar arkadaşlar güzel arkadaşlarımız yani, bunlara ne diyeyim arkadaşlar, yani onlar fake değil. Bu fake mesela, bu yüzde yüz fake yani. Bu ne bakayım? Bak. Neyse arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum yani, bunlar iyi kom iyi şey yapıyor, böyle benzetiyor kendini. Bu arkadaşlarımız arkadaşlar iyi yani. Şimdi bakayım. Merve beğen lütfen. Kardeşim öyle dille kazanamıyorsun. Maalesef arkadaşlar valla en çok satan ilk defa B T S görmedim lan. Vallahi ha. İlk defa arkadaşlar B T S fan arkadaşlarımız yok. K-pop'tan. Vallahi lan ilk defa yok ha. Bakıyorum şu an ama bak fake var. Yani bunu görüyorsunuz arkadaşlar bak. Bu fake değilse bıçaklayın arkadaşlar beni yani. Leonardo DiCaprio arkadaşımız var. Yani görüyorsunuz. Ee, bu da fake büyük ihtimalle. Olmayabilir belki, bilmiyorum. Bakayım. Ha, bu da fake değil arkadaşlar. O yüzden biz bu arkadaşımıza hemen istek atıyoruz. Şöyle atamıyoruz.
Wow!
Nasıl, niye atamıyoruz? Ha, buradan atabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden şu an hemen isteğimizi attık. Bu arkadaşımız arkadaşlar geri dönerse bize e, onunla bir güzel video. Bak bu da fake mesela. Aha.
Arkadaşlar Blackpink. Blackpink mi bilmiyorum ama bu bak abi var yani. Olmaz mı yani? En çok satan da arkadaşlar Blackpink veya B T S veya onun tarzında bir şey olmaz mı arkadaşlar? Ben abi neden abi bilmiyor musun diyeceksiniz de ben bilmiyorum arkadaşlar hani. E, dinliyorum ama bazen Blackpink'i o kadar değil arkadaşlar. Ara sıra yani ve bilmiyorum yani. Dikkat etmiyorum, sadece şarkıları güzel. Kendileri de güzel de arkadaşlar hani dediğim. Bad Girl. Kötü kız, vay be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani burada pek fazla bak. Sen beğenir misin? <laughs> Yaşa Galatasaray. <laughs> Yaşa Galatasaray. <laughs> Arkadaşlar şaka yapıyorum tabii, benim sevgilim var. Ee, onlar eğer bu videoyu izlerse arkadaşlar tabii ki de şaka yapıyorum. Yani gidip de deli deli şeyler yorumlara yazmayın. Kafanıza vururum. Falan diyormuşum. Şaka arkadaşlar. Ayıp ediyorsunuz. Bak. Gördünüz. Anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vallahi görüyorsunuz. Bak bir sürü Azı ekle. Azı ne abi, ben Azı'yı anlamadım arkadaşlar. Çıkartamadım. Bak burada ee, Riverdale'in oyuncusunu koymuşlar. Cole Esperanza mı neydi onun ismi? Kerimcan'ı koymuşlar lan. <laughs> Vallahi. Oha. Çüş. What the hell man. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak bundan sonra New'e girelim. Yok hatta bence buradan devam edelim arkadaşlar. Buradan devam edelim bir türlü. Bak I G. Bu fake abi. Bu fake olmasa ilk sıradaydı bence. Bence öyle. Sizce arkadaşlar bilmiyorum ama bence öyle yani. Benim fotoğrafım ne ara çıkmış lan buradan? Vallahi arkadaşlar ben bir kere attım. İlk üçe falan girdi, dörde sonra çıkmış. Yazıklar olsun. Vallahi fotoğraf. Oh my god bak. Neyse şimdi New'e bakalım arkadaşlar. New'de bakalım neler varmış. Ee, bakalım onu geçtik, tamam. Şimdi bu ne? <laughs> Keko pozu vermişler arkadaşlar. Santo Duruş Heni Kır. Bu ne oğlum? Canımın içi. Aga be. Aga be. Merve Enis. Hmm. Bunu da arkadaşlar hemen istek atıyoruz şöyle. Ee, istek atalım. Yani arkadaşlar onlar sonra arkadaşlar onlar sonra biz bir bakalım bak. Asıl abi olay bu ama bu Türk değildir büyük ihtimalle. O arkadaşlar büyük ihtimalle fake yani, o bizi kandırıyor. Asıl arkadaşlar seninle şöyle. <laughs> <laughs> Allah'ım nasip etme. Bence de arkadaşlar nasip etsin bence. Ne güzel işte adamlar kelepçele birlikte. Sonrası arkadaşlar T T N bilenler bilir, bilmeyenlerse yani arkadaşlar sarıyor şeyini atmış. Ulan oğlum hiç bir tane güzel fotoğraf var arkadaşlar da o kadar güzel böyle ilgimi çeken yok bak böyle. Yani ne bileyim böyle oha falan dediğim arkadaşlar yok yani. O kadar iyi bir bakayım. Yok yani arkadaşlar. Bakıyorum bakıyorum ama böyle herkes bir yüzünü saklama peşinde arkadaşlar. Yüzünüzü gören cennetlik, yemin ederim. Niye yüzünüzü saklıyorsunuz lan? Bazıları saklamıyor da o bazı olanlar zaten komple iyi. Diğerleri güzel oluyor, bazıları saklıyor arkadaşlar, dediğim gibi. Cellat atmış adam ya. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, fake fotoğraf bölümüne girmeyin arkadaşlar. Bak mesela bu iyi ama bu Türk değil. Yani arkadaşlar bak ben yazdım şuraya, bak ben. Oha ben muah. Oğlum ne, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bunlar harbiden ben ha. Ama bak ben. <laughs> Cidden ben. Lan bunlar nasıl pozlar? Abi. Abi. Bak en iyisi arkadaşlar şu ilk sayfalar. Dediğim gibi arkadaşlar hani bu kad-, bu tarz şeyler var. Ee, videomuzun sonuna geldik dediğim gibi. Herkes buraya kadar izlediyse bir abone olup like atarsa sevinirim arkadaşlar. Ve El Kız şarkımda dizi şarkısı çıkacak. Şu an bu video attığımda çıka-, çıkmış olabilir, çıkmamış da olabilir abi. Ona da gidip izlerseniz sevinirim. Hani dizi şarkım baya güzel oldu bu arada. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, arkadaşa bakayım lan. Bakayım var mı böyle arkadaş? Hep full Nova Star var ha. Nova Star, Nova Star bu ne lan? Hep bunlar da olurmuş. Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Daha çok böyle video istiyorsanız abi yorumlara yazın. Görüşürüz.